Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Nasılsınız çalışkan arılarım? Görüşmeyeli. Evet, biliyorum. Kuşlar bana haber veriyor. Sürekli çarpma ve bölme yapıyormuşsunuz. Sizinle ne kadar gurur duysam az. Çünkü bu işleri çok yaparsanız, her zaman söylüyorum, bu işin profesörü olursunuz. Pro olursunuz yani. Hazır mısınız? Bugün sizinle ne yapacağız? Evet, ekranda gördüğünüz gibi yan yana bölme işlemi yapacağız. Evet, daha önce de söyledim. Ne kadar çok ritmik sayma yaparsanız bölme işleminde o kadar hatasız ve kolay yapabilirsiniz. Şimdi ilk sorumuza bir bakalım. 35 bölü 5 ne yapıyoruz? Bakın 35'e kadar beşer beşer grupluyoruz demektir bu. Değil mi? 35'e kadar beşer beşer ne yapalım? Sayalım. 5, siz de parmaklarınızla sayabilirsiniz. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Kaç tane saydım? 7. Yani ben 35'i beşer beşer grupladığımda sonucu 7 buluyorum çocuklar. Tamam mı? 12 bölü 3. 35 bölü 3 eşittir 7 bulduk. 12 bölü 3. Ne demek? 12'yi 3'e böleceğim. Yani 12'ye kadar üçer üçer grupluyorum, sayıyorum. 3, 6, 9, 12. Kaç tane saydım? 4 tane. Hemen onu da yazıyorum. 12 bölü 3 eşittir 4 eder. 30 bölü 5. 30'a kadar beşer beşer grupluyorum. 30 bölü 5 paylaştırıyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Kaç tane saydım? 6. Tamam mı? Hemen yazıyorum. 30 bölü 5 eşittir 6. Ve 32 bölü 4. Ne yapıyorsunuz? Yapın hemen benden önce. Hemen yapın. Söyleyin bakayım cevabı kaç? 32'ye kadar dörder dörder sayıyorsunuz. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Vay canına. Harikasınız. Evet, benden önce söylediniz. Kaç? 8. Güzel. Şimdi 9 bölü 3 kaç eder? Söyleyin bakayım. Kaç? Kaç? Evet. 9'a kadar üçer üçer sayıyorsunuz. Evet. 3, 6, 9. Süpersiniz. Kaç eder? 9 bölü 3 eşittir 3 eder. 20 bölü 5. Bakalım önce kim söyleyecek? Hadi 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 hızlı hızlı. Evet. 20'ye kadar beşer beşer sayıyorsun. 5, 10, 15, 20. Kaç tane 5 varmış? 4 tane 5 varmış. Çünkü 4 tane saydım. Ve 32 bölü 4 var gene. Hemen söyleyin. Kaçtı 32 bölü 4'e bölünce? Kaçtı? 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 Evet. Yani 4 ile neyi çarparsam 32 eder? 8. Aynen. Bir de böyle yapalım. 9 bölü 3. Bakın 3'ü neyle çarparsam 9 eder? 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 9. Evet, kaç? 3 tane. 3 kere 3 9.
32 bölü 4. Yine aynısı. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Kaç tane saydım? 8 tane saydım. Vay canına. Harika değil mi? 30 bölü 5. Ne yapıyorum? 30'a kadar 5'er sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 6 tane saydım. Harika. 12 bölü 6. Pardon. 12 bölü 4. 12'ye kadar dörder dörder sayıyorum. 4, 8, 12, 16. Kaç tane? 4 tane saydım. Harikasınız. 16 bölü 2. Hemen sayın. Hemen sayın. 16'ya kadar ikişer ikişer gruplayın. Hemen 2, 4, 6, 8. Kaç tane? Kaç? 8, 10, 12, 14, 16. Kaç tane saydınız? Kaç? 8. Hemen 8 kere 2, 16 çünkü. 45'e kadar 45'i 5'e böleceğiz. Yani 45'e kadar beşer beşer gruplayacağız. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Kaç tane saydık? 9 tane saydık. O zaman diyoruz ki 45 bölü 5 eşittir 9 eder. 32 bölü 4. Ne yapıyoruz? 32'ye kadar dörder dörder sayalım. Hemen 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Kaç tane saydım? 8. Çünkü 8 kere 4 32 eder. 32'nin içinde de kaç tane 4 varmış? 8 tane 4 varmış. 15 bölü 5. 15'e kadar 3'er 3'er sayalım. Tamam mı? Pardon, 5'er 5'er sayalım. Benim biraz görme sorunum var da bazılarını göremiyorum yani. 5, 10, 15. Kaç tane saydım? 3 tane saydım. Ve 27 bölü 3. Ne demek istiyor? 27'yi 3'e böl. Yani 27'ye kadar 3'er 3'er grupla. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Kaç tane saymış oldum? 9 tane saymış oldum. 9 tane 3 varmış. 9 bölü 3. 9'a kadar 3'er 3'er grupla diyor. 3, 6, 9. Grupladım. 3 tane çıktı. Hemen yazıyorum. Onu 5'e bölüyorum. 10'a kadar 5'er 5'er grupla diyor yani. 5, 10. Kaç tane? 2. Güzel. Şimdi 6'yı 6 bölü 2 eşittir. 6'ya kadar 6'ya kadar ne yap diyor bana? İkişer ikişer grupla diyor. 2, 4, 6. Kaç tane? 3 tane saydım. 3 tane 2 var demektir.
45'i 5'e bölüyorum. Yani 45'e kadar beşer beşer sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Demin de yaptık. Demek ki 9 tane 5 varmış. 9 kere 5, 45. Yani 45'i 5'e böldüğüm zaman eşittir 9 eder. 18 bölü 3. 18'e kadar 3'er 3'er sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Kaç tane saydım? 6. Hemen yazıyorum. 8'i 2'ye böleceğim. Ne demek? 8'e kadar ikişer ikişer sayıyorum. 2, 4, 6, 8. 4 tane saydım. Hemen yazıyorum. 32 bölü 4. 32'ye kadar dörder dörder grupluyorum. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Kaç tane? 8. 32'nin içinde 8 tane 4 varmış. Yani 8 kere 4 32 eder. 6 bölü 3. Nedir? 6'ya kadar 3'er 3'er sayıyorum yani. 3, 6. Kaç tane saydım? 2. 6 bölü 3 eşittir 2 eder. 15 bölü 3. 15'e kadar 3'er 3'er sayıyoruz. 3, 6, 9, 12, 15. Kaç tane? 5 tane saydım. Harikasınız. Ve 10 bölü 2, 10'a kadar ikişer ikişer sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Kaç tane saydım? 5 tane saydım. 10 bölü 2 eşittir 5 eder. 15 bölü 5 eşittir ne eder? 15'e kadar beşer beşer grupla diyor bana. 15'e kadar beşer beşer sayalım. 5, 10, 15. Kaç tane saydım? 3 tane saydım. Hemen yazıyorum onu da. 10 bölü 2 kaç eder? 2 ne biliyor musunuz? Burada arada da geçeyim. 2, 2'ye bölmek, yarısını bölmek demek. Ya 10'un yarısı kaç eder? 5 eder. Bir de bazen farklı çözüm yolları deneyelim. 35 bölü 5. 5'i neyle çarparsam 35 olur? 5 kere 5 20 idi. 5 kere 6 30. 5 kere 7 35. 7 tane var yani. Evet, onu da hemen yazıyorum. 20 bölü 4. 20. 20 bölü 4. Yani 4. 4'ü neyle çarparsam 20 olur? 4 kere 1 4, 4 kere 2 8, 12, evet 16. 4 kere 5. Sayalım. 4, 8, 12, 16, 20. 5 kez saydık. Onu da buraya yazıyoruz. Peki 20'nin içinde 5 kaç tane? 5, 10, 15, 20. 4 tane var. Onu da hemen yazıyoruz. Evet. 18 bölü 3 son olarak da 18'e kadar 3'er 3'er sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 6 tane 3 varmış. Evet. Çocuklar, Matematiği sevin. İşlemleri çok yapın. Çok işlem yapın. Ne kadar çok işlem yaparsanız o zaman sayılar sizin elinizde oyuncak olur. İstediğiniz gibi sayılarla oynayabilirsiniz. Size nasıl sorular gelirse gelsin yapabilirsiniz. Bunu asla unutmayın. Tekrardan vazgeçmeyin. Ritmik saymalarınızı her zaman yapın. Başaracağınıza inanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sevgili kuzucuklarım, çalışkan arılarım.